Hazırsanız bugün polis olacağım. Ne? Ne polisi la? Benden soytarı olur la. Ne? Neyse size şimdi hapishaneyi göstereceğim la. Ama iyi ama güzel bir hapishane. Kendim yaptım. Belediye verdiği malzemelerle la. Neyse gidelim. Hapishane öyle güzeldir ki rengi bir de siyah la. Ne? Bakın Netherite'dan. Yani ama iyi ama güzel bir hapishanedir la. Neyse ben şu bankaya bakacağım la. Yani her sabah bankayı kontrol ederim la. Neyse gidelim bakalım. Ha, bankada kimse yok la. O kimdi la? Yok kimse. Çok güzel. Yani ama zibidi ama soytarısın la. Bankalar mı çalıyor ya la? Hı, kimse yok.
Kaç la.
Ne? Kim dedi la onu? Ne? Bu ne? Bu ne la? Nasıl kırdı la bu? Orada. Şimdi beni bulması imkansız. Ne? Mahmut?
Mahmut nereye gittin la?
Yo, polisten kaçamazsın da. Bu soytarının işini bitirmenin yolunu buldum la. Şimdi hazırsanız onu yakalayacağım. Adaletten kaçamazsın la. Girelim. Ne? Zehirleniyorum. Kaç la. Kendimi vurdum bu zibidi yüzünden la. Merhaba. Oo, geç şuradan. Geç, hapse gidiyorsun. Geç.
Tamam la, ne kızıyorsun?
Geç. Hı, nereye gidiyor la bu yine? Bekle. Karnım acıktı la. Birazcık yemek yiyeceğim. Yani tek mesele yemek değil mi? Afiyet olsun kardeşim sana da la. Hı, nereye gidiyor la bu? Yürü hapse. Nereye gidiyor la bu zibidi soytarı? Ha, hapse gidiyor ya la. Ne? Geç la. Tam 3 dakika hapiste kalacaksın. Geç la.
Sus la.
Güzel mi la orası?
Ben biraz şurada dans edeyim la.
Ne dansı la? Ne yapıyor la bu keriz?
Aferin, böyle adam olacaksın, tamam mı la? Hapsinde bir dakika olmuş.
Köfteci bu yapılır mı la?
Bir dakikan dolmuş, çıkabilirsin. Çıksana la.
Teşekkürler. Akıllı insan.
Hadi. Çıksana.
Görüşürüz.
Yürü. Terbiyesiz zibidi soytarı seni. Memura vurmaya utanmıyor musun? Neyse şimdi gidelim. İşlerimiz var la artık. Ne? Şu etrafa da bakacağım la. Yani bu keriz inşallah yine bir suç işlemez de beni belaya sokmaz. Ne?
Ya bu ne la? Kasalara geldim, hiçbir şey yoktu lan.
Teslim ol la.
Tamam abi.
Geç la. İşini bitireceğim, geç. Koş. Artık yeter. Nereye gidiyorsun la?
Ben kaçıyorum la.
Ne kaçması la?
Benim bankada arkadaşım vardı la. Ben ona gelmiştim la.
Ne arkadaşı la? Böyle arkadaş mı olurmuş kıyı? Neredesin?
Bu fakir evde kimin la? Şuraya sığınayım bari. Bakayım kimse yok değil mi la?
Keriz beni görmüyor. İşim bitti.
Dur la.
Nerede la bu? Neredesin la?
Nasıl yaptın la bunu?
Hapishaneye.
Tamam.
Yürü. Bak koşma, bak seni yakalarım la ben. Hadi ben buradan ineceğim.
Bankaları soyarak yaptığım evden beni kovamazsın la.
Ne? Banka ne bankası la? Banka nedir la? Onu seni yakalayabilirim.
Bu keriz öldü. Hapse mi gireceğim la ben? Ne? Bu ne la? Deri ceketi varmış. Bari giyinelim. Ama yok la, giyinmeyeyim. Neyse bu keriz öldü. Birazdan gelir. Nerede la bu? Neredesin la? Nerede la bu? He. Nerede la bu? Neredesin kayı? Ne? Bu ne la? Yok. Malzemeleri burada ama. Ya zibidi soytarıya bak, hapse giriyor ama malzemeleri bırakmıyor. Şunları alayım da görsün. Bu ne la? Dandik sopa. Nerede la bu? Ya bu keriz neyse, karnım acıktı. Birazcık başka hamburgerler. Ne?
Gelin gelin. Sen kimsin la?
Sen kimsin la? Sen kimsin asıl? Ha ben seni tanıdım, şu hamburgerci. Bana oradan bana bir biftek ver.
Ha, ben Mahmut. Tamam la.
Sen burada böyle keriz saf birini gördün mü la? Üstünde siyah üst var.
Sen buradasın ya la. Ay, görmedim la.
Ne? Tamam. Eğer görürsen söyle.
Tamam. Allah. Güle güle.
Ne vuruyorsun la?
Dur da paranı vermedin.
Al param bu. Artık yeni paramız bu la. Sen bilmiyor musun? Bunu içeceğim, para olacak.
Ne la? Ver bana.
Aşağıda ya la, burada.
Hani la?
Ya. Bekle. Aa bak orada. İç bakalım.
Nerede la?
Ya. Ha burada burada. Bendeymiş ya la. Al. Dur bekle. Al bakalım. Güzel mi la tadı?
Yok la, aynı çişe benziyor.
<laughs> Ne çişi la? No.
Hıyar.
Hadi geç.
Seni gidi hıyar oğlu hıyar. Beni kandıramazsın da.
Dur la, ben ne güzel şeyler yapıyorum.
Tamam, bir şartla seni affedeceğim.
Ne la?
Bana yardım edeceksin.
Ne yardım mı?
Bildiğin yardım.
Ne yaptın da la?
Ya ben polisim ya. Senin dükkanda biri var.
Bitti.
Ne? Hapse gideceksin. Gel buraya.
Ölürüm de gitmem la.
Gideceksin. Gel buraya.
Zaten geçen şu evde beni görünmezlikle vurdun ya la.
Ne? O sen miydin la?
Hela keriz.
Ne? Bunu işte bitirmem lazım. Şuna bakın, zikzak çiziyor terbiyesiz utanmaz. Ne yapıyorsun la?
Dur la, tamam.
Götünü açıyor.
Teslim oldum.
Geç hapishaneye.
Tamam.
Nereye gidiyorsun la?
Sen anca benim önüme hapishaneye götürürsün la.
Ne? Şimdi işini bitireceğim kerata zibidi soytarı.
Abi acıkmışsındır. Biftek vereyim mi la?
Ne bifteği la? Hapishaneye geçeceksin.
Tuvalete gelip kapısını kilitlemem lazım. Kilitledim.
Bu kapıyı kırabilirim. Aa, açtım.
Gelme la.
Tamam bekle, yapayım da gel.
Dur yapayım biraz.
Mahmut bekle, içerisi dolu la. Ne? Dur bekle bir dakika.
Geç la. Dur la.
Tuvaletin üstünde yapacaksın la. Geç üstüne, kapattım. Nereye gidiyorsun la?
Kilitledim la. Ya nasıl açılıyor?
Dışarıdan nasıl gidiyorsun la sen asıl?
Ben de onun anahtarı var la.
Ne dışarıdan?
He la.
Mahmutlar yakalayın! Mahmutlar! Mahmutlar! Ya Mahmut'u vurdum ya la. Mahmut zehirleniyor. El Fatiha.
Çık la önümden.
Mahmut'u vurdum. Bak gel, adalete teslim ol.
Ben bu eve gireyim, kapısını kilitleyeyim, kimse giremez.
Ne ben kırarım la orayı.
Kilitledim, bu kapı kolay kolay kırılmaz la.
Bastonumla kırarım oğlum.
Kırdım ya la. Bu kadar basit miydi la?
Nasılsın la?
Ne? Ne yapıyorsun la?
<laughs>
No, eve zarar verdi. Çabuk onu yerine koy. Adalete teslim ol he. Seni vurabilirim la.
Acımasız vicdansız.
Seni vuracağım la. Bak kıpırdama da vurayım la. Nereye gitti la bu keriz? Ya evi oklarla. Aa vurdum. Sen daha vurabilirsin.
Bu keriz vurana kadar sen polislik ehliyetini nereden aldın la? Bakkaldan mı?
Yok kasaptan.
Ne yapıyorsun la?
Ne yapıyorsun la sen orada? Keratası bizi soytardı seni.
Öldüm ya la.
Ne öldü mü? Yalancı. Gaga yiyorlar. Gaga yiyor orada. Hadi bak adalete teslim ol la. İşimi uzatma la. Teslim ol la. Nerede la? Ne? Teslim olsana la.
Tamam la.
İşaretler havaya. Ne yapıyorsun la?
Biraz dans ettim.
Tamam hadi yürü. Yürüsene la.
Geçsene.
Sen yürüyeceksin. Hadi bakalım. Biraz zıp koş la hızlı biraz. Yani ama kerata ama zibidi biriymişsin la. Ne? Hadi bak yap bak. Teslim ol da videoyu uzatma la. Geç bakalım.
Bunun ikinci döneminde hesabım ağır olacak pis soytarı.
Biz soytarı seyret neyse. Hadi bak orada kal da aklım <laughs> ya bir de el sallıyor. Heh.
Ne?
<laughs> Bu kere de zindanda dayanamadı öldü. Neyse. Neredesin la, yine gel buraya. Neyse ben şu hapishaneye gireyim de yiyeceklerini alayım. Arkamdan kapatmasın kerizname. Hemen alayım. Yani burası güzelmiş aslında la. Ya neyini beğenmedi anlamadım ki la. Güzel bir. Şu pencereyi aç da bari bir tanesini aç da konuşak.
La zibidi soytarı.
Bir tanesini aç da konuşak la. Hı, açmıyor. Neredesin la?
Hadi açayım la. Ne oldu la? Bak bakayım.
Hı, intikamım ağır olacak. Ya bir de alkışlıyor ya.
Ne?
Orada çürüyüp kalacaksın la.
Oo, ben burada çürümem. Sen çürürsün anca. Ama bu pencerede. O pencerede. Burada işin bitecek senin.
Burada gebereceksin la.
Ne?
Telefonu elinden aldım.
Telefonum yoktu ya la zaten.
Benim aldığım şey neydi la? Ha, köfteymiş.
Ne? Bu intikamımı almam lazım bu keriznameden.
Artık kapılar kapandı la.
Ben ne yapacağımı iyi biliyorum la keriz. Ne? Ben buradan nasıl alayım ki lan onu? Buldum. Olmuyor. Bu ne? Blazer tozu. Tozu ne yapayım la ben? Buradan nasıl çıkacağım? Oh amma da üşüdüm la şunu giyineyim bari.
Artık senin yerine polis ben olacağım la.
Ne polisi la sen devletin memurunu hapsetmeye utanmıyor musun la?
Sen beni ederken iyi la.
Ne? Bari bana bir tane tahta ver la.
Hadi ben gidiyorum, sana iyi.
Tahta ver la.
Hapishaneler.
Tahta ver.
Görüşürüz.
Benim burada tahta bulmam lazım hemen. Bak. Burada tahta bulabilirsem aklıma bir fikret geldi la. Çok keriz. Ya yani bu kerizden kurtulacağım la. Hazırsanız yeni icadımı test etme zamanı. Şunu şuraya koyalım. Ne? Ne işe yaramadın la? Nasıl, ne yapacağım la? Buradan çıkmam lazım.
Sen hala çıkmaya mı çalışıyorsun la?
Yok abi, çıkmaya çalışmıyorum abi.
Çalışma zaten, çıkamazsın.
Çalışmıyorum abi, çalışmıyorum.
Bana iki köfte versene la.
Ne? Git kendin bul ayı. Aklıma bir fikret geldi la.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Bir şey yapmıyorum la. Olmuyor. Buradan çıkmam lazım.
Git la.
Neredesin la sen? Buradan çıkacağım ve intikamımı ağır alacağım.
Sen burada açlıktan öleceksin la.
Ne? Ölecek miyim? O ne demek la? Ne vuruyorsun la? Neyse ki hesaplarıma yanılmazsam, hesaplarımda hiç yanılmam. Burayı 40 yıl kazarsam buradan çıkabilirim. Başlayalım şimdi. Ama zormuş la kazmakta. Neyse kazıyorum.
Yani kaza kaza öleceğim galiba la. Bu ne olmuyor? Kerizden bir şekilde ne yapıp edip kurtulmam lazım.
Çıkamazsın la.
Çıkarım. Allah rızası için bir tane odun ver la.
Yok la.
Niye? Sana çürük et, ay çürük et diyorum. Okla yayımı veririm. Hatta köfte var yanımda.
Ver la.
Önce göreyim.
Ne istiyorsun la?
Odun. 4 tane odun. Ağaçlardan alma la. Hadi la.
Ne yapacaksın la?
Ya kendime yatak yapacağım burada uyumak için.
Ne? İlk önce okları görelim.
Yemin et la vereceğine.
Ver la oklarımı.
Önce yemin et.
Ver la.
Yemin et.
İyi la. Al. Sen de ver.
Tamam al. Ya alamadım.
Vurma.
Vurmuyor. Hadi at. Bakayım. Ha, alamamışım la. Tamam al, bu da okun.
Ver la.
Tamam hadi teşekkürler, görüşürüz la. Meniz one is one is two. Ne? Ne yaptı? Aa, çıktım ya la. Neyse ben hapishaneye geri döneyim mi abi? O beni hapishaneye geri sok. Neyse şu eşyalarımı alacağım. Sokmasın bu keriz beni hapishaneye geri. Şu eşyaları. Ne?
La keriz miydi? Sen ne malsın la?
Ne? Buldum. Buradan şimdi yapacağım. Keriz gibi de bana vurmaya çalışıyor ama vuramıyor. Şimdi şunu koyalım.
Buradan çıkamazsın la.
Ben çıkarım dediğimde çıkarım. Hemen şuradan. Hemen yapalım. Evet. Hazır. Şimdi sandalım düştü, versene la.
Yok la.
Ya ne olur la, ver la.
Bu sandal benim artık.
Ya ver la. O hırsız.
Neyse ben işime bakayım. Ya Allah rızası için ver la.
Yok la.
Niye?
Veremem la. Bunu ben çocuğuma alacağım.
Ne çocuğu la? Tek meselemiz çocuk mu? Ver la.
Yok la.
Sana et vereceğim.
Yalan söylüyorsun.
Ver la Allah rızası için.
Et ver la ilk önce.
Tamam sen at vereceğim.
Ver la et.
Öleceğim.
Et ver.
Bak sakın vurma, ölürüm he.
Tamam et ver.
Önce sen ver.
Ver la.
Al.
Tamam eyvallah, hadi görüşürüz.
Ver la.
Şaka yaptım la, al. Sanki hapishanede tekneyi ne yapacaksa la Ali.
Yüzeceğim. Ha. Sen sakın bana karışma. Bekle, elleme la teknemi sakın ha. Kaçtım ya la. Abi ne olur vurma ya.
Sen devletin memurunun hapishanesinden kaçmaya utanmıyor musun la?
Ne? Kaç la. <laughs> Ne oldu la, kaçtım. Aa, bunlar ne la? Aa, burada bir şey buldum la. Bunu giyineyim. Atıyor.
Ben iyi okçuyumdur.
Sen götümün okçususundur amca. Kaç.
Bir daha seni buralarda görmeyeyim ha.
Yürü kerata zibidi soytarı seni. Nerede la bu? Neyse ben şu etleri yiyeyim. Ama iyiydi da. Yani bu keratadan nasıl kaçtım? Anlatamam la. Öyle güzel kaçtım ki. Anlayamıyorsunuz. Neyse. Şu okları alalım. Belki bir işe yarar. Ama tuvaletim geldi la. Tuvalete gideceğim. O kerata zibidi işte. Beni göremez. Kapıyı kilitlerim. Gelmiyor değil mi? Polis bey. Ha, kapıyı kilitleyelim. Nasıl vurdu la?
Kıracağım. Bu nerede la?
Seni elbet bulacağım la.
Keriz beni görmedi. Uf, şurada birazcık bekleyeyim de.
Bu nerede la? Tuvaletin içine mi düştü?
Ne? Evet arkadaşlar, video bitti. Videomuz bu kadardı. Arkadaşınızla gördüğünüz gibi video beğenmişe benziyor. Hepinize bay bay, hoşça kalın, bay bay. Ne vuruyorsun la? Kerata zibici soytarı, gel bakalım yanıma. Aferin. Ne vuruyorsun la? Neyse arkadaşlar, video burada bitti. Hoşça kalın, bay bay.